Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir çekiliş e, videosu yapıyorum. Arkadaşlar, çekiliş videosuna e, şey birkaç kişi katıldı, yani üç kişi katıldı, birkaç kişi değil. Çekiliş yani e, işte katılanlar oldu. Bunu ekledim. Bir ha burada. Bunu da yazalım. Şimdi arkadaşlar bekliyorum. Yani daha fazla bir şey gelir diye. Ha, bence herkes yazmak daha iyi. Şöyle kopyala. Şimdi arkadaşlar en iyi seçim bu çekiliş için. Erkekleri yazdıralım. Ee, bu aslında katılmayı isteyenler isteyen kişilere yazmaya çalıştım yani hep katılanlara. Ee, arkadaşlar işte bak mesajlar kısmı. Herkesin mesajlar. Yakışı daha kime yazabilirim ki yani? Hmm, kime yazsam? Yani, yani böyle yazmak daha iyi oluyor. Asya bir iki üç sağ katılmak istedi. Biri arkadaşlar işte şu an çekilişimize bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi tekrardan nerede katılmak isteyenler var.
Şimdi hmm, Have yine katılmak istedi. Ee, şimdi arkadaşlar kaç kişi katılmış oldu? Ee, yeter kaç kişi katılmıştı? Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kişi katılmayı tercih etmiş arkadaşlar. Daha böyle neyse bunu yazayım. Yazayım ki yani yazmışım birçoğunu zaten. Neden cevap vermiyorlar? İyi arkadaşlar. İşte e, yani neyse şuna bir cevap verelim. Ha, ne oldu? Kızına kıyafet verilecek. Şimdi neyse arkadaşlar, yani bir kişi daha katılıyordu. O da katılırsa. Yani. Bu arada arkadaşlar e, e, bana benim bu M S, M S P için açtığım e, Facebook'tan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunu demeyi unuttum. Ha. E, arkadaşlar neyse katılmadılar birçoğu. Bu altı kişi katıldı. Ben de arkadaşlar bunların arasında bir çekiliş yapmayı düşünüyorum da ben böyle bir kankamı da ekleyeyim. Ee, arkadaşlar işte daha belki katılan kişi olur. Devam ettireceğim arkadaşlar ben bunu. Zaten katılan olursa yani katılan büyük, büyük bir ihtimal olur. İşte arkadaşlar e, yani videoyu burada sonlandırıyorum. Seviyorum. Bay bay.